Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görev çubuğundaki, yani şu sol altta gördüğünüz simgeleri ortaya taşıma, yani şuralara falan taşımayı göstereceğim. Çok kolay, çok da kısa bir video olacak aslında. Thumbnail'ını falan hazırladım videonun. Ben de hazır hazırlamışken hem kısa video derken çekeyim dedim. Hadi isterseniz daha fazla uzatmadan geçelim. Görev çubuğuna geliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tık yapıyoruz. Burada görev çubuğunu kilitle var. Bunu bir kere tikli ise tiksiz hale getiriyorsunuz. Bir kere tıklayarak tiksiz getiriyorsunuz. Tiksizse zaten gerek yok. Buraya araç çubuklarına geliyoruz en yukarıda. Burada bağlantılar var. Bağlantıları bir kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sol tarafta şöyle itmeli itmeli bir şeyler geldi. Burada da bağlantılar diye bir simge geldi. Biz bu bağlantıları yanında şöyle bir garip bir simge var böyle, orayı zoom'la gösteremezse. Burayı tutup basılı tutuyorsunuz. En sola doğru çekiyorsunuz abi. Basılı tuttuktan sonra en sola it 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 it. Gördün mü? Simgeler geldi zaten o tarafa arkadaşlar. Sonra buradan yine aynı simge çıkıyor burada. Bu simgede basılı tutarak çekiyorsunuz abi. Gördüğünüz gibi geliyor buraya. Ve simgelerimiz artık ortada. Tabi ben bunların gözükmesini istemiyorsak görev çubuğuna sağ tık yapıyoruz. Görev çubuğunu kilitle var. O tuşa bir kere basınca daha sittin sene bunlar burada oynamaz. Gayet kolay, hem de güzel duruyor. Alışınca aşırı kolay yani. Göze hoş da geliyor. Bayağı güzel arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.